Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinin en güzel görüntüleriyle, en özel paylaşımlarıyla, muhteşem kareleriyle yine sizlerle beraber. Aşkın en güzel tarifi olan ikilinin, evet arkadaşlar, en özel paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya, en güzel videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.